Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Konuşan Kediler izliyoruz.
Konuşan kediler. Ya biz üç kişiyiz bu sefer.
Evet.
Jiyan, ben ve Berat.
Evet arkadaşlar, başladı.
Susamışım, şuradan bir su içeyim.
Arkadaşlar.
Allah cezanı versin Rıfkı.
<laughs>
Gelme peşimden, defol.
Arkadaşlar gülen yanar, tamam mı?
Evet.
Ay, lan bir rahat dur oğlum lan.
Gülen yanar.
Arkadaşlar gülmeye zor tutuyoruz kendimizi.
Rahat dur lan, bir rahat dur. Ha, baba poşette ne var? Bana ne aldın ki? Evet şimdi dünya.
Aa, güldük.
Aldım.
Evet atlıyoruz, hazır.
Ha?
Bir, iki, üç, Allah.
Güldük.
Lan oğlum İhsan kalk yerine yat lan. Lan kime diyorum?
Uy, uy. Ya bir beş dakika daha uyuyayım yatacağım ya,
Ben güldüm bu sefer.
Aa.
Allah Allah. Ne var ki yani?
Ne tembel herifsin ya.
Bir, iki, üç. Hop. Uy, ulan ne kilo aldık be. Uy. Lan Beşiktaş. Sen...
Beşiktaş.
Uy anam.
Pisi T V, Pisi T V'ye de e, abone olmayı unutmayın.
Hop o ne lan? Allah Allah.
Evet.
Sponsor değil ama.
Lan lan iyice kıllan. Lan lan. Lan çok kıllandım ben bu işten. Durdurun lan şunu. Durdurun lan.
Arkadaşlar
Allah.
Güldüm.
Allah kafam.
çok komik, ne yapayım ya. Bebek peşinden koşuyor.
Muhammed Melik kanalına ve Kartal Jiyan'a abone olmayı lütfen. Ve like at.
Of, kakanın büyüklüğüne bak.
Videoyu beğendiyseniz like
Anam.
Tuvalete
atın.
Lan çek elini ayağını bizim arabadan. Seni tırmık manyağı yaparım gerizekalı.
Abi yardıma geleyim mi abi?
Oğlum defolsana lan git. Git lan buradan. Pis hayvan. Pire torbası manyak. Lan defol git.
Bir dakika videoyu durduralım.
Abi polis çağıralım bence ya.
Arkadaşlar geldik.
Lan oğlum Necmi bir
Evet.
Yanımızda Cihan'ın
dakika kayıyor lan.
Narin.
kardeşi Narin var.
Evet arkadaşlar.
Tutun beni oğlum, çıkarın lan beni buradan.
Narin videoya bir şey de bakayım.
Necmi nereye gittiniz oğlum? Lan oğlum beni de alın lan.
Naran.
Bırakmayın beni burada.
Narin.
Anam. Tekir abi bir elli liram var mı abi?
Narin'i de izletelim arkadaşlar.
Defol git lan, yok sana para para pislik hayvan seni.
Hemen.
Aman abi.
<laughs> Arkadaşlar.
Konuşan Kediler iki bitti.
Tatlı bir bebiş.
Konuşan Kediler iki bitti.
Evet. Şimdi sırada üç var.
Konuşan Kediler üç var.
Evet.
Ay, ay. Acaba birisi şu televizyonun fişini bana verebilir mi? E, konuşan kediler başlayacak. Onu kaçırmamam lazım.
Ne?
Anne hop. Ah, çok merak ettim ne yemek yaptın, açlıktan öleceğim. Bekle beni, yemek geliyorum sana. Allah.
Ya.
Şuradan da şöyle inelim hop. Allah çantayı koyduğu yere bak.
Arkadaşlar.
Anam. Mustafa ne dağınık adamsın lan. Bir kere de topla şu odanı.
Arkadaşlar.
Benim.
Hop çek elini o bilgisayardan. Zaten akşama kadar oyun oynuyorsun. Annen tembihledi beni. Çek. Çek elini. Lan oğlum çek elini, vallahi annene söyleyeceğim. Sabiha teyze.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Bak ısırırım seni.
Arkadaşlar ya.
Ee, şu salatalığı da şuraya koyalım, şu gerizekalı kedi korksun biraz. Koridorda
Arkadaşlar.
Oy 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 oy.
yemek neymiş görsün.
Şimdi bebek oldu.
Bana.
<laughs> Arkadaşlar.
Yakalayacağım seni oğlum, müsaade. Hop. Evet.
Narin de yanımızda küçük bottik.
Gerizekalı kafamı kırıyordun. Aha da düştü.
Bebek oda.
Ay Allah Allah.
Videoya bedava dedik.
Lan ne yapıyorsun, böyle şaka mı olur lan?
Anne mamamı getirsene.
Sakın
Bu ne lan, yine mi aynı şaka?
Bu bebeğin kanalı olacak.
Ee, nefret ettim aynı şakalardan ha.
Evet.
Ha, ne güzel sarı bir bot. Hop. Ay ulan delikmiş bu. Ay al suda sabun duymuş, gözüm yandı lan.
Arkadaşlar.
Allah.
Berat'ın Berat'ın da kanalı var.
Ay.
Of amma susamışım ha. İyi geldi bu havuz.
Kurduk biz ama daha video çekmiyor.
O ne lan? Balık mı o? Hay Allah! Lan yine mi sen ruh hastası pislik?
Arkadaşlar ya.
Ne kadar tembel bir kedi. Tembelleştin iyice son zamanlarda.
Oha hocam oha oha ne yapıyorsun?
Ya gerçekten bugün kendimi bir tuhaf hissediyorum yani. Üstümde bir salaklık var ama anlamadım.
Beş.
Arkadaşlar belime tükürdü.
Allah Allah. Bu dedemin resmini niye yere koymuşlar ki acaba? Anne! Dedemin resmi niye yerde?
Arkadaşlar <laughs> ay, yere düştü ya, gerizekalı bu ya.
Allah! Tekir baksana yeni arkadaş getirdik oğlum.
Aa Zeynep sen misin? Bu kim lan? Oğlum bu kim oğlum? Robot mudur zombi midir? Bu ne lan? Gelme lan!
Bebiş nerede?
Ay gelme!
Ama videoda ağlanmaz.
Ulan patladı herif ya.
<laughs> Patladı ya.
Lan vallahi patladı ya. Öldü mü lan bu?
Arkadaşlar öldü.
Tövbe tövbe.
Lan oğlum bu niye mi yapmadın lan ödevini?
Ama arkadaşlar arkadaşlar ne oldu?
Ha? Yine mi yapmadın oğlum? Ne zaman yapacaksın lan bu?
Narin ben ağlar video çeksin arkadaşlar.
Ne tembellik bu ne zamandır ya? Ha?
Öğretmenim vallahi elektrikler kesildi ya.
Ha tabii tabii kesilmiştir. Altı kere sekiz. Otur lan sıfır. Otur sıfır lan.
Narin şöyle koydum.
Şurada saklanalım.
Ayağını.
Geliyor. Hoppa! Gel bakalım sahip, çorap kontrolü var. Bir koklayalım şu çorapları nasılmış.
Arkadaşlar ya. <laughs> Ayağını kat.
Ulan. Bu ne oğlum? Lan bu ne iğrenç koku lan. Çorapları müzeden mi aldın oğlum? Kurbağaya mı bastın lan? Bu ne iğrenç koku. Defol, defol. Ey, ey iğrenç.
Sar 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 makarayı çöz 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 makarayı. Çok kokan geldi hop hop hop. Tuvalet kağıdı bitti hop hop hop.
Hazır, nişan al, ateş!
Arkadaşlar.
Oy, anam.
İyi bırtladı.
Yok, olmadı, bu yenmez.
Bokunu arkadaşlar.
Anne yemek bitti. Vay anam bana bu ne lan?
Arkadaşlar.
Sakin ol köpek, gözüne bakacağım. Aa, ben veterinerim.
Arkadaşlar.
Şimdi sen kulağına bakayım, kulağına sakin ol. Hey, kulağında da bir şey yok. Tamam, sakin, sakin oğlum. E, biraz kaşınmam lazım tabii.
Arkadaşlar.
Bitli misin, nesin? Ağzına bakayım, aç ağzını, aç. Aç lan.
Ne aç gözlü kedisin ya.
Arkadaşlar bu.
Kendininkini yedin, şimdi benim tabağımı yiyorsun. Tamam artık yeter.
Köpek maması kediler mi Allah rızası için
Gel kaka tamam.
Evet arkadaşlar ya.
arkadaşlar?
Lan azıcık yedim oğlum lan. Ne yapıyorsun oramı buramı dur.
Ama
Anne bu ekmekler ne zaman olacak? Çok acıktım.
Bu kim lan? Lan bu kim oğlum? Bu resimdeki tipsiz kim lan? Lan kedi mi porsuk mu belli değil, tipine bak şunun ha. Bana bakıyor oğlum, bu bir şey yapmasın ha.
arkadaşlar kendime
Lan ne tipsiz bir kedi ya. Ay anam lan ödüm patladı ha.
Arkadaşlar.
aa çizemeyeceğim.
Kaka. Kaka. Nereye gittin ya?
Kaka diyor.
Kaka. Oo susamışım vallahi kakayı ararken. İyi geldi bu su.
Iiii, arkadaşlar kakayı.
Arkadaşlar böyle kediniz olmasını istiyor musunuz?
Neyse yok galiba.
Yorumlara yarın.
Lan ıslak burası ha. Timsah olmasın bu?
Yorumlara jiyan yazanlara abone olacağız.
Timsah lan. Lan timsah mı?
Arkadaşlar arkadaşlar. <laughs> Şaka yere çıkmadı. Arkadaşlar bu da bitti.
En sevdiğiniz hayvanı söyleyebilir misiniz?
Hey Duman,
Oy.
İşte bu.
eve kırmızı böcekler girmiş. Çabuk yakala oğlum onları.
Görüyorum sahip. Oy.
<laughs>
Ay çok hızlı gidiyorlar. Yakalayamıyorum bir türlü. Nereden girdiler acaba?
Arkadaşlar.
İşte burada. Hop. Ay. Nereden çıktın ya? İşte oradalar. Sahip ben bunları biliyorum. Ateş böceği bunlar. Oy gel buraya dedim. Ben bunlardan çok yakaladım daha önce. Ha, şimdi de duvarda yürüyorlar. Hiçbir yere kaçamazsın yaramaz böcek. Şimdi yakaladım seni. Oy ne oluyor ya? Allah Allah.
Arkadaşlar Narin de tepki veriyor.
Kediler uzun mesafe atlayışlarında son derece uzman hayvanlardır.
Evet gülüyor. Şuna bak tepki gibi.
Benim öpüştüm.
Oo, Batu.
E tabi bazıları hariç.
Punto, sakın o sehpanın üzerine çıkayım deme.
Oy, oy. E, sahip gördüğün gibi sehpanın üzerine çıkmıyorum. E, uzun bir kaşığı olan var mı acaba?
<laughs> Arkadaşlar.
Bu hain sahip en sevdiğim oyuncağı dolabın üstüne saklamış. Ama biz kediler çok iyi atlayıcıyızdır.
Bakayım zıplayabilecek mi?
Ee, hayır. Yere yapıştı arkadaşlar.
Arkadaşlar yavru kedi, yavru kediler zıplayamıyor ki güzel.
Of çok ıslandım. Şuraya bir kurulanayım. Oy anam. Seni şapşal köpek.
Yapıştı arkadaşlar.
Ay, en sevdiğim çizgi film başladı.
Evet ben burada kediyi tutuyorum.
Üç tane kedi mi?
Ben de.
Ben de.
Hem de yavru.
Çok acıktım, çok acıktım, çok acıktım. Anne şu sütü ver bana biberonu.
Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar kedi acı. Akşam yemeğini vermemişler arkadaşlar.
Kıpırdama. Kal öyle. Oy, sahip ne yapıyorsun ya? Bütün pirelerimi çektin.
Senin de vermemişler.
Çekeceğim tabii. Ne yapıyorsun?
Kedi istiyor.
Pire mi besliyorsun?
Bakın arkadaşlar.
Ya banyoda gidiyordu onlar.
Narin de konuşuyor.
Evet.
Sanki banyo yaptığım var.
Sen kedi istiyorsun.
Getir şu kuyruğunu. Ya kuyruğumdan çok gıdıklanıyorum ama öyle yapma.
Kedi istiyormuş.
<laughs> Tam dayaklıksın Pamuk, tam.
Sarı kedi istiyor.
Dön şöyle. Öf ya.
Öpeceğim. Kedi öpeceğim.
Tut bakalım Tekir.
Hop. Ay işte yakaladım. İşte yakaladım yakaladım. Oh, anam oy bacağım kayıp benim.
Ay. Yere yapıştı
<laughs> Bak ayağının
Oy anam.
arkadaşlar.
üstüne de düşmedi.
Yakalayamadım. Ay inanmıyorum sana Tekir.
Vay bebiş, bebiş.
Aa! Aa!
Arkadaşlar bu da bitti.
Karnımı patlattım.
Ana.
Aman aman.
Sekizdeyiz.
Anne çabuk kapıyı aç, çabuk, peşimde kocaman bir köpek var, beni yakalayacak şimdi. Anne aç kapıyı diyorum, köpek yaklaşıyor. Var, vallahi yaklaşıyor. Çabuk aç kapıyı,
Arkadaşlar.
Ya yapmayın ya arkadaşlar.
açsana kapıyı, açsana kapıyı. Ulan sizin yapacağınız işi.
Sizin gibi.
Evet.
Narin bölümü.
Narin bölümü ya.
Vay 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 sahip, ne iyi ettin bu koltukları dışarı çıkarttın böyle ya. Oo şimdi açık havada yan gel yat akşama kadar, şöyle uzanayım şöyle. Oh mis mis mis.
Kış.
Güneş de bahar da
Kış.
Arkadaşlar.
geldi. Oh çöp kutusu da yanımda, istediğim zaman girip karıştırabilirim.
Narine bakma videosu da istiyorsanız.
Akşama kadar kebap vallahi.
Evet.
Bir gün bir çocuğa bakma videosu.
Kedi,
Evet.
Oo.
kedi sana diyorum. Kalk, sabahtan beri uyuyorsun.
Hmm.
Kalk da oynayalım.
Ama kanalı
Bugün çekmek ka-
Lan oğlum bir rahat bırak be.
Oynayalım ya, ben çok sıkıldım hadi.
kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir rahat vermedin, hasta mısın nesin pis kanguru?
Nereye gitti ya?
kanala abone olursanız biz
Yok.
Anne!
A
de size abone oluruz.
Ne zaman yemek yiyeceğiz?
biz, evet.
Karnım acıktı benim.
Tabii videonuz varsa.
İki abonemiz mi olmuş?
Ya şu tabağa bir şeyler koyun ya. İki saattir burada bekliyorum
Vay.
Arkadaşlar yeni
anne.
Eğer
kanalımız
Bir de tabakta kayıyor var.
abone.
Gıcık oldum bu kayıya da.
Arkadaşlar yeni kanalımız olacak. İki kişilik kanal olacak.
Aa acıktım.
Biz yan paylaşacak.
Evet.
Kuş, hey kuş.
Ben yani ortak kanal olacak o.
Evet arkadaşlar.
Gelsene buraya.
Ona da abone olacaksınız inşallah.
Çok karnım acıktı. Yaklaş bakayım.
Evet.
Yaklaş yaklaş.
Onun ismi Muhammed ve Jiyan olacak.
E...
Evet.
Anam.
Bir de bir şey söyleyeceğim size arkadaşlar.
Ya kızım o ne biçim dudak lan?
Berat bizim video.
O nasıl bir duruş ya?
Ah!
O nasıl bir poz ya?
Ana incecik bir yumurta.
Arkadaşlar.
Üstüne yatayım da civciv çıksın.
Peki ben
Arkadaşlar.
Sonra da yerim. <laughs> Lan bu hareket ediyor.
Arkadaşlar. Çarp.
Anam. Anam. Lan.
Arkadaşlar.
Oy. Ulan ne yemişiz be.
Çok üzgünüm.
Ulan çok yemişiz vallahi.
<laughs>
Ya sen ne biçim bir kedisin minnoş? Bir daha sana minnoş demeyeceğim. Zaten minnoşa benzer bir halin yok. Şuraya bak. Sus sus devam et devam et. İyi geldi böyle. Oy. Maskeli Beşler filminde kedi var mıydı acaba? Hmm. Fena olmadı, yakıştı. Sanırım olsaydı benim gibi olurdu. <laughs>
Aha, şekerlikten kask yaptım.
Arkadaşlar.
Nasıl, yakışmış mı? <laughs> Oy, ne oluyor ya?
Arkadaşlar şimdi Narin'i alıyoruz.
Tekir! Kim kırdı bu vazoyu? Çabuk buraya gel. Ben yokum, ben yokum. Kimse beni görmedi.
Arkadaşlar.
Hatta ben bile görmedim.